Arkadaşlar merhaba, bugün büyülü üçlü mücadelesini oynayacağız. Destemiz bu, hemen girelim. on iki yapmaya çalışacağız. Sezon bitmesine de birkaç saat kaldı, o yüzden hızlı olalım. Şöyle bol şans diyelim. Çift prensi var adamın. Güzel bastık. Şöyle bir varille darlayalım. İki sessiz kaldı. Mega atla atlayacak. Tamam. Bekleyelim şöyle. Mega atarsam prens atar büyük ihtimal. Ama başka cadıya yapacak şimdilik bir şeyim yok aynen. Ama bu önüne at-, attı yani, bilerek atmadı. Şöyle bir özellik basalım. Tamam. Diğer tarafa ne yapar? İskelet ordusu atmaz belki. Tamam. O da vurmadı, güzel. Şöyle bir hayalet. Bir de varil atalım. Gerçi elektronun vurmasına izin verebilirdik. Neyse. Hayalet kapan. Aferin. Tersten oynamak istiyorum. Tamam. Ha, bu arada toksik emoji atmayacaktım. Orada benim hep, e, havalı işareti emojim vardı ama yan hesapmış bu. Bir de bugün yeni sezon geliyor. İşte ben hangi evrimi, yani hangi pasro ile hangi, nereye kullanacağımı kararlaştırdım galiba. Galiba ana hesaba kullanacağım. Yine. İyi oyuncu sal. Oğlum iyi oyundu ya. Ya yirmi saniyemi çalma. on beş dakikada da ben üçlerim. on saniyem bana kalır. Neyse.
Böyle binici biraz daha vursun. Vur bir tane be. Boşuna at atmadı, vurmadı vardı. Neyse, iyi oyuncu diyelim. Şöyle fullleyelim. Fullleyelim diyorum. Alalım ödülü. Bu arada e, video yarıda da kalabilir çünkü zamanım yok. <laughs> Gideceğim. Yani on iki yapmadan da kapatabiliriz. Kusura bakmayın. Dün akşam çekecektim videoyu ama sıkıntı oldu. <laughs> Şimdi normalde ben bunu bir ikisi kullanmak istemem ama daha iyi bir kartım yoktu. Mega Şövalye olsa eriyecekti. Hayret. Şöyle şunun arkasına bir varil sallayalım. Sallamasaydık. Logbait oynuyor adam. Ama kasırga falan da vardı. Tam logbait değil. Yani bunun kadar kötü kasırga atanı gördüm mü acaba hayatımda?
What up? Future King over here.
İşte bundan bahsediyorum. Küçük prens küçük prense bakacak. Sonra o da özellik basacak. Hiçbir şey olmayacak. Çok güzel hayatı tankladık. Prensesi öldürsek şu an kulesini bayağı vuracağız ama fazla iksir harcamayalım. Tamam, Mega Şövalye ikisini temizler. Özelliğini bas. Tamam. Özelliği vurmasın çünkü. Şöyle bir de biniciyle tanklayalım. Ah be Mega. Şöyle paket atalım. Uf, pakete bak. Çok güzel paket. Şövalye atacak. Şöyle mega. Kuleye bak be adam. Adam değil bu arada. Küçük prens de. Çocuk hani. Tamam. Bir şey yapamaz yine.
Çok arkaya attı. İyi oyuncu diyelim. Zaten ba- bayağıdır diyoruz da adam farkına varmıyor. Yine kasırgayı düzgün atmadı. Atmadı daha doğrusu. Ama atmalıydı. Arada bir öksürüyorum. Keserim orayı. Hastalık hala gitmedi tam. Tamam, riske girmedim. Fazla arka, fazla arkaya attım tomruğu. Tam bininci atalım şöyle. Umarım kasırgayı atamaz. Tamam, iyi oyundu. Şöyle hızlı hızlı bulalım. Umarım bulabiliriz. Ah, hadi. Hızlı hızlı bitirmek istiyorum çünkü zamanım yok.
Don't you know who I am?
Birinci ile savundum. Oo. Çok büyük hata yaptı. Fazla iksir kullandı. Büyük bir öyle kullanılmaz. Şimdi kaç? yedi, on iksir. Ben kaç? Ya on iki iksir kullandı. Neyse, ben fazlayım. İyi oyun diyelim. Şunun arkasına büyücüleri atarız. Ama bakın megası falan varsa veya paketi veya toplu alan vuran bir şeyi. Oo. Neyse. E, o yüzden biraz bekletiyorum. Gerçi ben bu videoyu paylaştığımda etkinlik gitmiş olacak. Daha erken paylaşmak istiyordum ama. Tomruk atalım yoksa muhafız gerçi ölüyormuş ya. Neyse. İyi oyundu, hadi sal. Şu hastalık da bir gitmedi başımdan. Çok güzel savunduk. İyi oyundu, lütfen sal hadi, zamanım yok. Bir de büyük büyüsü falan yok ya destenin. Bayağı bir beş dakika falan gidiyor maçlar da bu sefer yine erken kurtardık. İksir karındayız. Yine mega şövalye atacağım. Pekka'sı var ama iksir karımızı değerlendireceğiz sonuçta. Bunun arkasına sonra fişekçi atar. Umarım varille öldürebileceğim bir yere atar. Hemen gönderelim şunları. Biri donduruyor. Ee, <laughs> ne yapıyorsun? Orayı savunduk ya, bir de oraya iksiri kalmadı. İyi oyundu. İyi oyundu. Sal sal sal. Gerçi iki x'e girdik, hemen fişekçisini döndürebilir ama. Ya yapma hadi ya.
Bir sonraki sezon benim de Clash Royale'im olacak. O yüzden mutluyum. Hadi kırk beş saniye. Sal ya be adam. Zamanım yok diyorum. Şöyle arkadan çıkalım, yoksa önden attığımda pek katırar. Keşke önden çıksaydık, şimdi üç tacını alırdık. Oraya oraya üç taca gelmesin diye bir şeyler atıyorum yoksa. Hadi. Bizimkiler sonra gitti ya. Alan hasarları vurdu. Hadi iyi oyuncu sal. Tamam, kötü paket. üç taç olsun hadi. Binici vur. Çok iyi.